İşte o an geldi. Kalbimiz yerinden çıkacak gibi oluyor. Beynimizde bir sürü düşünce var. Tam sırasının geldiğini düşünürken neden aklımızdakini söyleyemeyiz? Bunun biyolojik ya da psikolojik birçok sebebi olabilir. Ayrıca sosyal, duygusal ya da bilişsel süreçlerimizle de yakından ilişkili birçok faktör var. Gelin konuşmaktan çekinmeyerek bunun sebeplerini birlikte bulmaya çalışalım. En tehlikeli şey, insanın dilini yanlış bir kelime söylemek için kullanmasıydı. George Orwell'ın 1984 isimli distopik romanındaki bu cümle, bizi kendimizle yüzleşmeye bir adım daha yaklaştırıyor. Dilimizde tınısını hissettiğimiz ama sese dönmeyen o düşünceler. Birini sevdiğimizi söyleme isteği ya da bizden sürekli istenilen bir şeyi artık yapmak istemediğimizi haykırma dürtüsü. Bizi engelleyen şeyler neler olabilir? Elbette bunun cevabı herkes için farklı ve karmaşık. En etkileyici bazı konuları detaylandırmak istiyorum. Bunların ilk sırasına korkular ve kaygıları koyabiliriz. Bu iki kavram düşüncelerin ifade edilmesini engelleyen çok güçlü duygulardır. Reddedilme, yargılanma ya da olumsuz sonuçlarla karşılaşma korkusu tipik örnekler olarak sayılabilir. Belirli bir tehdit ya da tehlike karşısında hissettiğimiz o yoğun duygu, korku. Daha soyut, gelecekte olabilecek tehditler ve belirsizliklere yönelik duyulan sürekli endişe hali, kaygı. Bu duygular düşüncelerimizi ifade etme kapasitemizi bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde etkiliyor. Eleştirilme, dışlanma yani sosyal baskı. Birçoğumuzun düşüncelerini ya da hislerini söylemesini engelliyor. Bazılarımız için ise başka bir durum var. Söylenilen her kelimenin başkaları tarafından nasıl değerlendirileceği kaygısı. Yanlış anlaşılma, başarısız olma ya da hata yapma korkusu sessiz kalmaya sebep oluyor. Sosyal kaygı ise başkaları önünde düşüncelerimizi ifade etmekten kaçınmamıza neden olabilir. The King's Speech'te geçen "Ben konuşmayı bilmem, insanlar karşısında konuşurken içimdeki o korku her şeyin önüne geçiyor" repliği bize bu durumu tam olarak gösteriyor. Geçmişte yaşanılan travmatik durumlar ise zihinde derin izler bırakır. Bunlar anlatılmak istenilse bile korkular ve kaygılar bunun önüne geçebilir. Yine korku ve kaygı duyguları insanları özgüvensizliğe itebilir. Söylenilen şeylerin yetersiz, yanlış ya da değersiz olacağına dair yoğun bir korku kendimizi ifade etmemizi engelleyebilir.
Toplumun ve ailesinin beklentileri yüzünden derin bir depresyona giren Esther, Sylvia Plath'ın kitabında canlanarak şu cümleyi kurmuştu. Sanki kalın bir sırça fanusun içinde sıkışıp kalmışım. Her şeyin bir parçası olup hiçbir şeyin içinde olmamak gibi. Beynimiz kuşkusuz bizim bir parçamız ve onun içine attığımız her şey beynimizin bunları harmanlayıp karar almasını beraberinde getiriyor. Bizi olası duygusal zararlardan korumak için bazı duyguları bastıran beynimiz, birine zarar verebilecek bir şeyi söylemekten kaçınmak, hem kendimizi hem de karşımızdakini olumsuz duygulardan korumak için bir çaba içine girer. Eternal Sunshine of the Spotless Mind, unutulmaz efsane filmde de bu konu çok güzel bir şekilde örneklendirilmiş. Filmdeki erkek karakterimiz Joe, Clementine'a ait olan kötü anılarını sildirmek isterken güzel anılarını da kaybettiğini fark eder. Bu farkındalık anı bilinçaltında Clementine'la birlikte geçirdiği en değerli ve özel anıları saklama çabası oluşturur. Fakat bundan kaçış mümkün değildir. Zihni, sevdiği birini kaybetmenin verdiği derin üzüntüye karşı bir savunma geliştirir. Ancak bu savunma bile onu tamamen koruyamaz. Lütfen bu anıyı saklamama izin verin. Sadece bunu, yakarışı da bundan kaynaklanır. İşte bizler de tam o anın geldiğini düşündüğümüzde bu duygusal harmandan ve çatışmadan kurtulamayız. Bilincimiz bize birçok seçenek çıkarır. Tüm bu seçeneklerin ve olası durumların ortasında sessizce kalmayı tercih ederiz bazen. Eğer sürekli uyanıksan aslında uyanık mı oluyorsun yoksa sadece rüyada mı kalıyorsun? 2004 yılında vizyona giren Makinist filmindeki bu söz, bilinç dışı engellerin zihinde ne kadar derinlemesine bir etki oluşturabileceğini bize gösteriyor. Psikolojiye göre bazı düşüncelerimiz dış etkenlerden dolayı bastırılır. Özellikle travmatik ya da rahatsız edici düşünceler bu savaşta önemli paya sahip. Bilinçaltımız bu düşünceleri bastırmaya çalışarak ruh sağlığımızı korumaya çalışır. Bazen bir düşünceyi dile getirmek, bastırılmış bu unsurlarla yüzleşmek anlamına gelebilir ki zihnimiz işte bu durumlarda savunma mekanizmasını devreye sokarak dilimizin ucuna gelen o düşünceyi söylememizi engeller. Toplumsal baskılar, korkular, arzular, kendi kendini sabote etme gibi birçok etken bu durumu tetikler. Bir fırsatın eşiğinde olduğunuzu düşünün. Bilinç dışı engeller, özgüven eksikliği ya da başarısızlık korkusu gibi sebeplerden dolayı o fırsatı yakalamanızı engelleyebilir.
Sebebi ne olursa olsun, eğer kendimizi ifade etmekte zorlandığımız noktalar varsa bunların üzerine nasıl gidilir ya da hangi yöntemle bu tarz durumların önüne geçilebilir gibi konularda konuşabilecek uzman bir kişi değilim. Bu videoda sadece genel durumları özetlemeye çalıştım. Meraktan ya da belki de kendinizde gördüğünüz bir özelliğin araştırması için bu videoyu izlediniz. İnsan zihni derin ve karmaşık bir ağ gibi birbirine bağlı. Kendinizde gördüğünüz ve üzerine gitmek istediğiniz korku, kaygı ya da duygusal diğer durumlar varsa profesyonel bir destek almak bu arayışınıza yardımcı olabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.